Sevgili izleyenler, Van'da mülki idare amirlerinin görev yerlerinde değişiklik yapan atama kararı resmi gazetede yayımlandı. Buna göre Van'da altı kaymakam ve bir vali yardımcısının görev yeri değişti.
Van'da mülki idare amirlerinin görev yerlerinde değişiklik yapan atama kararı resmi gazetede yayımlandı. Resmi gazetede yayınlanan Mülki İdare Amirler Atama Kararnamesi ile dört yüz yirmi iki Mülki İdare Hizmetleri sınıfında görev yapan vali yardımcısı, kaymakam, Bakanlık Merkez Teşkilatı'nda görevli olanlar ile hukuk müşavirlerinin atamaları yapıldı. Kararname ile Van'ın Edremit, Gevaş, Muradiye, Başkale, Çatak ve Bahçesaray kaymakamlarının görev yerleri değişti. Karara göre Konya Çumra Kaymakamı olarak atanan Edremit Kaymakamı Muhammed Fuat Türkman'ın yerine Bingöl Kiği Kaymakamı Yücel Erdem, Malatya Battalgazi Kaymakamı olarak atanan Muradiye Kaymakamı Erkan Savar'ın yerine Tunceli Hozat Kaymakamı Melih Aydoğan getirildi. Diyarbakır Sur Kaymakamı olarak atanan Başkale Kaymakamı Asım Solak'ın yerine Giresun Alucra Kaymakamı Mustafa Çelik, Erzincan Üzümlü Kaymakamı olarak atanan Çatak Kaymakamı Mehmet Erdem Akbulut'un yerine Afyonkarahisar Dazkırı Kaymakamı Sercan Sakarya, Elazığ Baskil Kaymakamı olarak atanan Bahçesaray Kaymakamı Ömer Tuğrul Kundakçı'nın yerine Isparta Gelendost Kaymakamı Onur Alimoğlu, Denizli Hozan Kaymakamı olarak atanan Gevaş Kaymakamı Hamit Genç'in yerine Bayburt Aydıntepe Kaymakamı Bayram Yıldız atandı. Kararname ile Erzincan Refahiye Kaymakamı olarak atanan Van Vali Yardımcısı Ömer Faruk Can Polat'ın yerine Sinop Duran Kaymakamı Doktor Ahmet Tozlu getirildi.